Selamünaleyküm dostlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün günlerden 18 Mart Perşembe. Biraz hızlı konuşuyorum. Video zaten uzun sürecek ama 18 Mart Çanakkale zaferimize değinmeden başlamak istemedim. Şöyle arkadaşlar, ecdadımız o tarihte bize bu güzelim vatanı bırakmak için canıyla malıyla her şeyiyle inanılmaz bir mücadele sergiledi. Biliyorsunuz sadece bulgur yenildi, aç açına savaşıldı, hastaneler bombalandı, havada mermiler çarpıştı. Yani hikayesi birçok. Ben 7-8 kere Çanakkale'ye gidip oranın kokusunu, oranın ortamını yaşamak nasip oldu. İnşallah Yasir de büyüdüğünde götürmek istiyorum. Niye bunu söylüyorum? Japonya'da arkadaşlar çocuklar belli bir yaşa getirildiğinde Hiroşima'ya götürülüp ortam gösteriliyor. Neden? Eğer kendinizi geliştirmezseniz yarın öbür gün bunu siz tekrar yaşayabilirsiniz deniliyor ve bu bilinçte toplum yetiştiriliyor, insan yetiştiriliyor. Bizim toplumumuzun düzelme şansı arkadaşlar insan yetiştirmekte, çocuk yetiştirmekte. O yüzden çocuklarımıza anlatmamız lazım. Üşenmeden götürüp göstermemiz lazım. Her sene Anzaklar gelip atalarını orada yad ediyor. Yani doğru yanlış inançlarına göre adamlar bir seremoni gerçekleştiriyor. Ama biz her sene, bırakın her sene, ömrümüzde hiç Çanakkale'ye gitmemiş birçok insan var. Niye? Uzak diyoruz, işimiz var, gücümüz var diyoruz. Ama o gün orada kendini bizler için şehit etmeyen insanlar olsaydı, onlar da evlerinde otursaydı biz bugün bu güzelim vatanda bu şekilde en azından yaşayamıyor olacaktık. Yani asimile olacaktık, belki hiç dünyaya gelmeyecektik. Tabii ki kaderimizi yaşıyoruz. Arada vesileler var, o şüphe yok. Ama dediğim gibi oradaki atalarımız, ecdadımız en azından bu akşam bir Fatiha'yı hak ediyorlar diye düşünüyorum. 2 dakikada olsa bu konuya değinmeden başlamak istemedim. Beni mazur görün. Şimdi arkadaşlar bugün civciv ana kucağı yapıyoruz. Hemen atölyemize gidip başlayalım. Uzun bir video olacak zaten. Oradan devam ediyoruz. Bakın şimdi atölyede başladık çalışmaya. Böyle çerçeveler oluşturuyoruz. Bunlar nedir? Size dediğim gibi bu civciv kafeslerinin serisini artık böyle aşama aşama, hani hiç bu işi bilmeyen, yani daha önce eline tornavida almamış bir insanın anlayacağı şekilde tane tane izah etmeye çalışacağım. Şimdi ilk başta yaptığımız bu çerçeveler arkadaşlar, bakın şu çerçeve hali. Bütün detaylarını göstereceğim size şimdi. Bu çerçeveler bizim civcivlerimizin üzerine bastıkları karkas. Bu taşıyıcı sisteme karkas diyoruz. Bakın bunun üzerine şu telimizi çektiğimizde artık civcivler, küçük ırklar 20 günden sonra, büyük ırklarda yaklaşık 10-15 günden sonra ayakları büyüdükten sonra bunların üzerinde gezmeye başlıyor. Öncesinde ne demiştik? Halı kaydırmaz seriyoruz civciv yeni çıktığında. Sonrasında dediğim gibi büyük ırklarda 10-15 günde, küçük ırklarda ise yani 2 hafta 3 hafta beklemekte fayda var.
Yani 20 günü bekleyelim derim ben size. Şimdi bu karkası oluşturuyoruz. Zaten şu karkası oluşturduğumuz zaman arkadaşlar bizim kümesin bütün ölçüleri, her şeyi meydana çıkmış oluyor. Şimdi ben daha ince çıtalar kullandım. Niye? Şu yükseklik bizim ölü alanımız. Ölü alanı arttırmamak için ince çıtalar kullandım. 1.5'a 1.5 gibi, 2'ye 2 gibi. Yani türlü türlü ölçüleri var bunların arkadaşlar. Bunları neyle birleştirdik? Çıtalar inceldikçe vida atmak zor. Niye? Buradan vida attığınızda bu çıtayı patlatacak arkadaşlar. O yüzden şöyle zımbayla. Bu zımbamız nedir? Şu nalburlarda birçok yerde satılan şöyle bir zımba makinesi vardır. Bunu alırsınız. Şöyle içini de gösterelim, açalım. Şuraya telini koyarsınız. Bunu kapatıp başlarsınız basmaya. Şimdi buna bir vida atana kadar 10 tane zımba teli atarsınız, öyle söyleyeyim. Ve şimdi bu zımba telini azaltmayın. Çünkü bu bizim asıl ana taşıyıcımız olduğu için sağlam olsun. Bunları OSB'ye vidalamak zorundayız. İnce vidayla OSB'ye vidalayacağız ama şu yandan vidalayacağız arkadaşlar. Yani buna kılıcına, yani dik şu kesitte eğer bir vida atarsak, tam şu gördüğünüz gibi bir vida atarsak parmağımın oradan ne oluyor? Bu böyle kabak çiçeği gibi açılıyor. O yüzden zımbayla birlikte bu karkasımızı oluşturduk. Şimdi nispeten benim bu ana kucağımın, her bir ana kucağının ölçüsü diğer yaptığımız 61'e 122'den küçük. Niye öyle yaptık? Toplam duvar uzunluğum 2 metre arkadaşlar benim. 2 metreyi ben 3'e böldüm. 2 metreyi 3'e bölünce ne oldu? Kabaca 67, 66 gibi ölçüler çıktı. Ara bölmelerde olacağı için 5 tane de OSB ara bölmelere geliyor. Her birine bir tane düşersek yani 60, 60, 61'lerde net temiz ölçü kaldı bize her bölme için. Yani 61'e 61 gibi bir kümesimiz, kafeslerimiz olacak. Bunlardan 15 tane yapıyorum tabii ben. Şimdi size bunu OSB'ye göre kendinize daha önce 122 61 arkadaşlar ben bayağı detaylandırdım. O videolar var ama dedik ya bu videoda hani hiç daha öncesinde anlatılmamış gibi anlatacağız diye. Bakın bu arada elemanlarımız böyle akşam üzeri güneş sefası da yapıyorlar. <laughs> Tavuklarımızı da gösterelim. Şimdi dostlar şu bizim tam bir OSB'miz. Bakın şu uçtan şöyle şu tarafa gittiğimizde bunun genişliği 122 santim. Şöyle metremizde de bunları teyit edelim. İyice otursun. Bakın şurası 122 santim. Ne demiştik? Bunu tam şöyle 61'den boydan boya böyle yukarıdan aşağıya kesiyoruz. Ne oluyor? Bu bizim yanlarımızı çıkarıyor. Kümesin yanları çıkmış oluyor. Arka plakaya da bunu bütün kullandığınız zaman böyle devasa, yüksekliği 244, derinliği 61 santim. Uzunluğu da bu sefer ne oluyor? Tam kullandığımız için 122 oluyor. Yani 0.72 metrekare arkadaşlar. Hani küçük ırklarda biz buraya 5 hayvan koyabiliriz dediğimiz ölçü.
Şimdi civciv için devam edelim. Burada biz buraya bir karkas yapıyoruz. Hatta getirelim bir tane. Şöyle. Hop. Bunu ne yapacağız? Buna vidalayacağız değil mi? Bunu yatıracağız yere. OSB'yi. Bu hazır olan sistemimizi böyle buna çat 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 vidalayacağız. Bakın dediğim gibi benimki küçük. Siz bunu 122'ye göre ayarlayacaksınız. Şuradan köşeden sıfırladık. Veya OSB'yi içine oturtacaksanız 1 santim boşluk vermeniz lazım. Şimdi size çıta ölçünüzü çıkarmanıza yardımcı olmaya çalışıyorum. O yüzden bunu böyle detaylı anlatıyorum. 1 santim boşluğu verdiniz. Ne oldu? Gelecek OSB'miz şuraya şöyle yapıştı. Sonra diğer tarafa da aynı çıtayı verdik. Bakın şu tarafa da verdik. Aradaki ölçü ne kaldı? Zaten şöyle söyleyeyim. 1.1 geleceği için 2,5 santim alabilirsiniz. Çünkü 0'a 0 hiçbir zaman bunların kenarları 11 milim gelmiyor. 122'den 2,5'u düşersek bu ölçü ne kalıyor bize? 119,5. Şu arkadaki şu gördüğünüz çıtayı şunu 119,5 kesip buraya vidalıyoruz. Sonra geriye ne kaldı? Şu çıta kaldı. Derinliğini oluşturacağız şimdi arkadaşlar şu çıtayla. Şimdi sizin çıtanızın genişliğine göre bu ölçü değişecek. Şu genişlik eğer 3 santim ise bir 3 de öne gelecek, doğru mu? Şuraya da bir 3 santim gelecek. Etti 6 santim. Bizim zaten derinliğimiz kaç olacaktı? Temiz derinliğimiz 61 santim. OSB kapak dışarıda çalışırsa. İçeride çalışırsa 1 santimde onu düşmeniz lazım. 60 santime düşer. Diyelim ki dışarıda çalıştı. Ön taraftan OSB'nin önüne tamamen kapattık. Çünkü OSB'yi ne yaptık? İçine oturttuğumuz için temiz bir OSB kapatacaktır. O şekilde yapalım. OSB'yi buraya oturttuk. Geldi böyle. 61'imiz geldi. 61'den 2 tane 3 düştük. Ne kaldı? 55 kaldı. Şu çıtamız artık 55 arkadaşlar. Şunlar 55 santim. Şimdi siz kümeste yani bunu uzunlamasına kullandığınızda arkadaşlar şu destek olarak attıklarımı şöyle dikine atacaksınız. Niye? Kısa mesafede çalışsın ki çok fazla esneme yapmasın. Bunu ikiye böldüğümüz zaman, yani iki tane çıta attığımız zaman 3 parça oluyor arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Hemen çevirelim çıtamızı. Siz böyle çalıştıracaksınız bunu. 3 parça böyle çıta atacaksınız. Bunu 4 de yapabilirsiniz esneme az olması için. Ben şimdi çok küçük bir kümes yapmama rağmen bakın 2 tane çıta attım. Niye? Bu evladiyelik olsun istiyorum. Biraz özeniyorum. Hiç esneme olmasın diye böyle bir sistem yaptım. Şimdi ne oldu? Bizim arkadaki şu gördüğünüz dipteki OSB'ye yapışan çıta ölçümüz 2,5 santim düştük. 122'den 119,5 santim çıta kestik. Bu sefer ön tarafa da aynı çıtayı kesiyoruz mecbur. 2 tane 119,5 çıta kestik. Ortalara da çıta kalınlığımız eğer 3 santimse 55 kestik. 2 santimse 2'şer santim ekleyeceksiniz. 57 keseceksiniz. Şu aradaki çıtaları. Bundan kaç tane yapalım? İki kenarlara lazım.
3 tane de ortaya yapalım. Sağlam olsun, 5 tane. 119,5'tan 2 tane. 55'ten 5 tane çıta kestik ve ne yaptık? Bizim şu telimizin oturacağı karkası oluşturmuş olduk. Gübreliğin üzerindeki, bakın şunlar, ben birkaç tane hazırladım arkadaşlar. Bunları oluşturmuş olduk. O çıtalar destek olacak. Araya hani size 3 tane atın dediğim. 122'ye çünkü 3 tane güzel olur. Biz 2 taneyle de yaptık. Hiçbir sıkıntı olmuyor ama yani 3 tane yapın bence. Şunlardan 2 tane de yana gideceği için 5 çıta yapmış olduk. Dediğim gibi 61 santimden şu kalınlıkları düşeceğiz. Eğer 3 ise 55, 2 ise 57. Şu çıtalarımızın ölçüsü çıkmış olacak. Şimdi bunu hazırladığımızda artık iş bitti zaten arkadaşlar. Bir tane bunun aynısından da gübre tavasının kayması için yapacaksınız. Onda bu kadar çok çıta atmanıza gerek yok. Hani arkaya da çıta atmayabilirsiniz. Sadece OSB'ye şu ikisini vidalarsanız, eğer malzemeniz kalın ise, bel vermezse tutar. Ama ben ne diyorum? Arkaya bir çıta atalım. Yanlara iki tane çıta atalım. Bir tane de ortaya çıta atalım. Yani bu karkasın sadece ortada bir tane olanını, hani 3 tane atmıştık ya biraz önce bu sistem için. Sadece ortada bir dikme olanını gübre tavası taşıması için yapalım. Bu durumda ne oldu? Çıta sayımıza 119,5'a 2 tane de gübre tavası için eklendi. 55 olana da 3 tane eklendi. Yani bir kat için arkadaşlar 119,5'tan 4 tane çıta kestiriyoruz. 55 santim olandan da 8 tane çıta kestiriyoruz. Çıtayla işimiz bitiyor. Başka çıtayla işimiz yok. Geri kalan üst kapama, alt kapama, bunlar da şöyle küçük parçaları kullanabilirsiniz. Bunları yapacağız. Bunu bu kadar detaylı anlatmak istememin sebebi en çok takılınan nokta burası oluyor. Yani bu ölçüler çıktığında artık kümesiniz hazır oluyor. Niye? Bunu artık koyacağız. Bu artık kümesimizin bir elemanı. Bunu koyduk. Bakın. Bu artık kümes gibi düşünün bunu yani. Şuradan OSB gidecek. Arkasında OSB olacak. Diğer yanından şöyle OSB gelecek. Ön tarafında sadece kapağı olacak arkadaşlar. Olayımız bu. Şimdi sizlerle birlikte kameramı ben sabitleyeceğim. Bir tane şu karkastan hazırlamak istiyorum. Yani çıtasını kesiminden zımbasına kadar, telini montajına kadar. Hızlandırılmış bir video yapacağım çünkü sıkıcı olacaktır. Ama görmenizi, nasıl yaptığımızı görmenizi istiyorum ki siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi böyle bir daire testere, yani tezgah daire testereye ihtiyacınız yok. Bunu el testeresiyle kesebilirsiniz. Dekupajla, sunta kesme daire testereyle yapabilirsiniz. Hepsiyle bu işlemler olur. Hiçbir şey yapamadık. Gider bir marangoza kestiririz. Hatta zımbasını da marangoza yaptırabilirsiniz. Teline kadar size bu hizmeti verirler. Siz yeter ki ölçüleri verin. Şimdi bir videoyu durdurayım. Kameramı sabitleyeyim. Bir tane hazırlayalım.
Evet dostlar, şimdi bir çerçeve oluşturalım beraber. Şimdi dediğim gibi ben size 61'e 122'yi anlatıyorum. Kendime ama ölçüde yapmıyorum. Bunu biraz önce söylemiştim. Şu bendeki uzun parça. Şöyle göstereyim. Şu an tezgah görünüyor. Bakın. Şu uzun olan iki tane OSB'nin arkasına, yani sırtına ve ön kapağı atacağınız 119,5'lar. Ne yapıyoruz? Şöyle hemen bir tane hazırlayalım. Şunlar şuraya gelsin. Hazırı var bizde. Sizlerle de bir tane yapmak istedim. Şöyle gönye kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle kameramızı da az bir şey daha şey yapalım. Hatta şöyle bizim şu elimizi takip etsin. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu gönyesine alıyoruz. Gönyeyi aldıktan sonra şöyle zımba telimizde alnın yüksekliği tutmadı çıtanın. Şöyle evet şu kesiti tuttu. Yani bu yüksekliklere şeylere takılıyorum arkadaşlar. Çünkü bir kere yapacağım. Bu sistemi uzunca bir süre kullanmayı düşünüyorum. Bir de Başak Burcu'yum arkadaşlar. Biraz takıntılı bir adam. Şimdi bakın biz bir iki tane vida atana kadar buraya, tabii telin bitmese iyiydi. Bir iki vida atana kadar 10 tane tel atabiliyoruz. Gayet de sağlam oluyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi bunu attık. Hemen arkasını çeviriyoruz. Şu elimizi alalım. Şimdi hemen arkasına da zımbalarımızı atıyoruz. Bu zımbayı bol atın arkadaşlar. Yani maliyeti de bir şey değil. Bir de devamlı kullanacağınız en önemli parçası bu. Bakın şöyle şu köşe oluştu ya. Şu köşeye kafadan şöyle birkaç tane atın. 3-4 tane atın yani. Dönme yapmaz bu sefer. Diğerlerini vidalarken biz bunları OSB'ye vidalayacağız. Zaten bunlara vida girecek ama bizim vidada sıkıntı yaşadığımız kesit arkadaşlar şu. Şimdi ben ne yapmam lazım? Buna buradan vida attığım zaman şuradaki parçanın, şu çıtanın şu alnına vida girmiş oluyor. Şuradan alına vida atıldığında çıtalarda bu böyle açılıyor. Açılmaması için ne yapıyoruz? Zımba kullanıyoruz. Yani şu zımba makinesi 80 lirayla 200 lira arasında değişiyor. Büyüklüğüne göre. Onun da bilgisini vermiş olalım. Zaten size arkadaşlar bütün maliyetleri tek tek vereceğim serinin sonunda. Şimdi hani sıkılan arkadaşlar olabilir.
Bu videonun, yani bu kümes yapım serisinin daha önce çok daha kısa versiyonu kanalda var. Yani orada bizim bütün malzemeler, maliyetler, ölçüler, Excel listesine, AutoCAD projesine kadar var arkadaşlar. Yani İbrahim'e uygulamalı videosunu da çektik yaparken. Bayağı uzun bir video oldu. İbrahim'in kanalında hızlandırılmış bir şekilde bu videoda var. Şimdi burada daha böyle pekiştirici, dediğim gibi daha önce hiç inşaat, böyle mobilya o bu işiyle uğraşmamış, ilgilenmemiş takipçilerimiz için şöyle bir gelsin bakalım şuraya. Hop. Şimdi arkadaşlar kameraman olmayınca zor. Şimdi kullandığım tripod DJI Mobile 4, takip özelliği var Allah'tan. Kendim işaretliyorum, beni takip ediyor. Öyle bir güzelliği var. O şekilde size video çekebiliyorum yalnız da. Çünkü biliyorsunuz iki tane çocuğumuz var. Kızım henüz 11 aylık. Hal böyle olunca dostlar, hatundan da kameraman desteği alamıyoruz. Şimdi bu şekilde çerçevemizi oluşturuyoruz. Şimdi bir yere değineceğim. O yüzden burayı böyle hani ya bunu zımbalarız biz, bu kadar da detaya gerek yok diyebilirsiniz. Buraları hızlandırabilir, atlayabilir, geçebilirsiniz ama ben gelen soruları bildiğim için bu detayda gidiyorum. Şimdi dostlar, şu bizim çerçevemiz. Bakın şöyle şunu biraz geri alayım. Bir de yukarı kalksın. Evet, bizi takibi bıraksın. Şimdi bu bizim çerçevemiz. Bu çerçeve benim bir tane şu dikmelerden atarak çözebileceğim bir sistem aslında şu araya. Ama ben ne yapıyorum? Bakın şurada hazırladım bir tane. Çok da uzatmayacağım. Sizde bu 122 olacağı için buna şu şekilde hemen uygulamalı gösterelim. Ben şu an yaptığım sistem bu. Siz bunun çok daha uzununu yaptığınızda şöyle 3 tane ilave atın ki bu yeşil telimiz kesinlikle esnemesin. Şimdi geldik yeşil tele. Şu meşhur hayvanlarımızın üzerinde gezdiği. Bakın bende 2 tane var. Şöyle şimdi aşağıya bir indirelim. Şimdi bu yeşil teli normalde köşe bent makası, ondan sonra pense, yan keski hepsiyle kesebiliyoruz. Elinde spiral olan arkadaşlar için ben şimdi bunu kesmedim tam ölçüsünde. Bir yerinde bıraktım ki onu da sizle paylaşayım. Hatta şöyle hızlandıralım. Sıklaştırmasını ben sonra yaparım.
Kesimini de göstereceğim size. Yani spiral kullanabilen çok dikkatli olun arkadaşlar ama yani inşaat malzemelerinde biliyorsunuz bu kesici, kırıcı aletlerde iş kazaları çok fazla oluyor. Şöyle bir spiralle taşlama diyebilirsiniz. Avuç içi taşlama diye geçer bu küçüğü. Büyüğü de olur. Bunu alıyorsunuz. Bu şekilde. Yani bunu penseyle kestiğimiz zaman arkadaşlar bayağı uzun sürüyor. Bunu böyle spiralle bir çizdiğimiz zaman bakın 5 saniyede işinizi bitirirsiniz. Yani bunu şöyle düşünün. Şu an biz bir civciv ana kucağı yapıyoruz küçük. Büyük kümese de bu teli çektiğinizde spiralle çok hızlı bir şekilde bunları kesebiliyoruz. Evet dostlar, bugün ben size bu gübre tavasının üzerindeki civcivlerimizin kestiği ızgarayı anlattım. Yarın inşallah devamını, onlar biraz daha hızlı gidecektir arkadaşlar. En önemli nokta burası olduğu için ölçüleri bu karkas oluşturduğu için biraz uzun tuttum videoyu. Bütün detayını anlattığımı düşünüyorum. Şöyle artık kendimize geçebiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Yorumlarda hani biraz daha hızlanabiliriz, çok detaya giriyoruz gibi yorumlarınız var ise onları da bana belirtin. Yani sıktıysak ne diyelim, affola. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.